Öncelikle bizler de çok iyiyiz.
Çok iyi. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bugün Kayahan 10. yıl.
Evet. Büyük Usta'yı anıyoruz yıl dönümünde.
Neler söyleyeceksiniz? Hı hı.
Kendisinin en büyük hayranlarından biri olarak, hatta yani şarkı yazmaya, söz yazmaya, beste yapmaya gerçekten onu dinleyerek başlamış biri olarak bugün burada olduğum için çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Güzel bir anma gecesi tertipledik. Salonumuz harika, şartlar mükemmel. Umarım çok güzel geçecek gece. Ben de daha önce hayatımda hiç söylemediğim bir Kayahan şarkısı söyleyeceğim. O yüzden ekstra heyecanlıyım.
Hangi şarkı? Sizin seçtiğiniz.
Gönül sayfamı ben söyleyeceğim. Benim en sevdiğim şarkılarından biriydi.
Hı hı.
Umarım güzel reaksiyon alacağız. Siz de kalırsanız beraber dinleriz, eğleniriz diye umuyorum.
Buradayız zaten efendim.
Harika.
Birçok sanatçı da destek veriyor bugüne. Dostlarınız da burada, neler söyleyeceksiniz onlar için de?
Evet. Yani şahane bir kalabalığız. Hepsi arkanızda şu an. Seyirciler görmüyor sadece. Bizim için de güzel bir vesile oldu. 2-3 saattir kulisteyiz birlikte. Muhabbet ediyoruz. Bir küçük dedikodu yaptık aramızda çaktırmadan. <laughs> Gökhan abiyle, Murat'la, Mehmet'le.
Hı hı.
Valla çok şahane oldu. Biz de birbirimizi görmüş olduk bu vesileyle.
Hı hı.
Büyük Usta bizi yıllar sonra tekrar bir araya getirdi.
Yoğun tempo devam ediyor.
Evet.
Bayram da bitti. Artık tatil zamanı geldi mi diye de soralım.
Biraz tatil zamanı az alanımında dizisi bitti.
Hı hı.
İnşallah Temmuz'da böyle bir 10 gün 15 gün bir yerlere kaçarız diye umuyoruz.
Hı hı.
Daha sıfır planla hareket ediyoruz. Bir tatil yaparız. Tatil beldelerinde karşılaşırız umuyorum. Şarkı
Dizi bitti ama şunu da soralım. Konsol oyunları devam ediyor mu hala?
Konsol oyunları <laughs> devam ediyor. Onu da bırakıp tatile öyle çıkacağız.
Hı hı.
Yani biraz tatil yapmamız lazım. Gerçi bizim mevsim biraz yazın başlıyor.
Hı hı.
Biraz ben çalışacağım. Biraz o tatil yapacak. İşte boşluklarda da birlikte geçireceğiz inşallah.
Hatta şöyle bir şey duyduk. Hazal Hanım FIFA'ya birazcık öğrenmeye başlamış galiba sizinle.
Yalan söylüyorsun. Bu kadar kötü pas atılır. Hiç böyle bir bilgi yok. Ben sizi artık kınıyorum. Çok önemli bilgileri çok geç öğreniyorsunuz. Hiç bu konuda şaşkınım yani. Bunu anladım.
Şarkıyı siz mi seçtiniz bu gece seslendirecek?
Evet, benim en sevdiğim Kayahan şarkısı. Ne olur dedim, eğer bir talebi yoksa gönül sayfamı ben söyleyebilir miyim dedim. Ne güzel olur dediler. Bugün ben seslendireceğim inşallah.
Hazal Hanım'la bir bağlantısı var mı şarkının?
Niye? Yok, benim Kayahan abiyle ilgili bir anım o.
Kendisi söyledi.
Çok sevdiğim bir şarkısı. Ama tabii güzel bir aşk şarkısı. Tabii ki de bütün aşk şarkılarının Hazal Hanım'la bağlantısı olabilir. <laughs> Kalabalık, başınız kalabalık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Öpüyorum.
Çok sağ olun.
Saygılar.